Arkadaşlar kameraman arkadaşın hatasına gelmişiz. O yüzden kaydedilmiş. Şu an devam ediyoruz aynı bölümden. İlk bölüm kesilmiş. İkinci bölüme de daha yeni başladık. O yüzden merak etmeyin yani. Aha anam anam anam. Bu ne ya? Önümü göremiyorum. Boğumur kustu üstüme. Aha orada. Patladı bir de ya. Yine kustu. Motherfuck. Ya dur. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Videoda sıkıntı oldu da o yüzden durdurduk videoyu. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. İnşallah yine aynı sıkıntıya düşmeyiz. Evet arkadaşlar devam edelim. İkinci geber geber geber. Hunter birine salıyor. Şurada bomba mı ne varmış? Ne yaparsan ay mübarek. Geber şimdi. Devam edelim arkadaşlar. Smoker'ın sesini duyuyor biliyorum. Hoppala. Zoe'yim arkadaşlar. Anam çekeceğim. Arkadaşlar bu oyunu bilen bilir. Çok güzel bir oyun. Devam edelim şimdi. Anana avradım diyor bana. Anana. Tank geliyor. Allahu Ekber. Döverim seni lan. Güzel araçlık. Güzel hareket. Anam cana bak 25. Yürümeyi bile bilmiyor. Yürüyemiyor. Anam. Neyse küfür etmek yok. Ne küfür. Ana öldük. Ölüyoruz. Sarın lan beni. Sar beni. Sar beni. Sar beni sar. Çok tatlısın. Zencileri severim. Almış şerefsiz. Ay. Red line ne demek lan? Repsiz ammo. Ammo deme bana. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar dünya zombi basarsa yani ne yapacağımızı biliyoruz. Bunu da size öğretiyorum bu arada.
Aha geliyorlar. Coşan coşana, coşan coşana. Ananı avradı. Yine patladı.
Evet.
Arkadaşlar benim bilgisayarın gazabına uğradık. O yüzden ikinci bölümün zaten sonuna gelmiştik. Oradan sonra trenden aşağı indiğimizde bölüm bitiyordu. O yüzden bilgisayarın gazabına uğradığımız için affedin beni. Şu an videoyu durduruyorum.